Merhaba, hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Bu videomuzda Cue'nun eklenebilir özelliklerini, giriş çıkış zamanlarını Murat'la beraber sizin de ulaşabileceğiniz linkten, çalışma kitapçığından örneklerle açıklamaya çalışacağız. Murat, bundan önceki videolarda oluşturduğumuz Cue'lar varsayılan zamanlamalarda ve bizim belirlediğimiz giriş çıkış zamanlarında oluşturmuştuk. Bunları Cue'nun içerisinde farklı bir şekilde bekleme süreleri ekleyerek yapabilecek miyiz? Bunlarla örnek verebilir misin?
Tabii. E, normal e, verdiğimiz standart zamanların dışında e, delay zamanları da oluşturabiliyoruz. Yani bekleme zamanları. E, e, onunla ilgili bir çalışmam var tabii ki. Hemen onu işleyelim.
Lütfen.
Normal çalışma kitapçığımızdaki e, fikstürler üzerinden yürüyeceğim. Çünkü karşımızda bir simülasyon programı var. E, en azından oradaki bilgiler doğrultusunda ilerleyelim. Yüz ışıklarımdan üç tanesini yaktım. Bunun üzerine grup yirmi, yani arka wall washer dediğimiz ışıkları yakıp bunlara bir renk çalışmak istiyorum. Hemen pink rengimi veriyorum. Record yirmi bir, yani yirmi birinci cue'mu oluşturuyorum record'dan sonra.
Hı hı.
Enter deyip yirmi birinci cue'mu oluşturdum. Label'a bastığımda da buna isim veriyorum. Diyorum ki pembe. Pembe renkli, arka taraftaki pembe rengiyle bir cue'mu oluşturmuş oldum aslına bakarsa.
Delay'li Cue'yu nasıl oluşturuyoruz?
Hemen onu da göstereceğim. Grup bir eksi dört out dedim.
Hı hı.
Yani grup birimin içerisinden dört numaralı kanalımı çıkartmış oldum. Grup on out. Record next diyorum. Delay zamanı veriyorum buna. Delay'den sonra yazacağım rakam benim vereceğim delay zamanı. üç dediğim zaman üç saniyelik bir delay zamanı oluşuyor. Enter'a bastığım zaman bakın burada normal giriş çıkış zamanı kare içerisinde belirtilirken delay zamanı küçük olarak üç saniye olarak yanında belirle, belirleyebiliyoruz. Yani bunu buradan anlayabiliriz. üç saniye delay olduğunu. Dikkat ederseniz buradaki genel zaman dilimi de sekiz saniyeye çıktı. Normal standart beş saniye gelmesi gerekirken sekiz saniye geldi delay ile beraber. Devam edelim hemen üzerinden. Birkaç tane daha örnek yapalım.
İstersen bu yaptığımız Cue'yu bir geri gidip bir nasıl bekleme olduğunu görebilir miyiz Murat?
Tabii bu aşamada onu da görelim. Delay zamanı nasıl değişiyor?
Anladım. Yani giren, yaklaşan Cue'nun üç saniye bekleme süresi vardı. Çıkan Cue normal beş saniyede zaten normal varsayılanda çıktı.
Evet. Devam edecek olursak grup on diyorum. Evet, elli. yüzde elli yan ışıklarımı açtım. Grup bir out. Yüzden gelen ışıklarımın hepsini kapattım. Buna da record yirmi iki noktalı bir Cue yapıyorum. beş. Devamında time iki, delay üç slash beş. Yani delay'in giriş zamanı üç, çıkış zamanı beş olarak programlıyorum. Enter diyorum.
Hı hı.
Bakın burada diğerinden farklı olarak iki saniye genel zamanlar, üç saniye giriş ve beş saniye çıkış zamanı olarak e, hesaplamalı olarak karşımıza geldi. <clears throat> Şimdi grup on out kapatalım, sekiz et elli, grup iki, şuradan çıkışlarımdan da görebilelim ne olduğunu. Mavi renge getirdim. Bunu da record next cue diyorum.
Hı hı.
yirmi iki nokta altı aldı. Olabilir. yirmi iki nokta altı zaten next cue. Buna da time üç slash bir, yani normal zamanımı üç saniyede girip bir saniyede çıksın istiyorum. Ee, buna ilave olarak dikkat etseniz bakın burada C I A'de color var. Veya buradan shift'e basılı tutup color tuşlarımdan color'a basarsam buraya color ibaresi ekler. Sonrasında delay tuşuma basıyorum. Color'a delay vereceğim burada. Ee, buna da dört saniye pardon dört saniye verip Enter'a basıyorum. Şimdi burada farklı olarak giriş çıkış zamanlarını verdim. üç saniye girdi, bir saniye çıktı. Sadece color'ına delay verdim. dört saniye delay, üç saniye çıkış.
Görebilir miyiz?
Evet. Şimdi bir önce Cue'ma geldim. Farkı görelim. Play'e bastığım anda sahnem değişmeye başladı. Ama arkadaki evet Cyclorama daha sonra geldi.
Cyclorama değişmedi.
Delay'li zaman diliminde geldi. Ee, delay ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu şekilde olabilir.
Anladım Murat. Yani giriş çıkış ve color ya da bu eklenebilirse I F C'deki bütün zamanlamalarla bekleme sürelerini örnekledin. Peki e, Cue'ların birbiriyle geçişlerinde otomatik e, playback sıralamasında bir e, değişiklik yapabiliyor muyuz? Otomatik cue'lar yapabiliyor muyuz daha doğrusu?
Evet, onun da iki yolu var. Follow ile Hang. Ee, bunların arasındaki fark, E, follow normal zamanla aynı anda yürüyor. Mesela normal zamanımız iki saniye, follow zamanımız üç saniye olursa ikisi de aynı anda başlıyor. E, follow bunu bir saniye daha fazla ya geciktiriyor baktığın zaman Cue'nun geçişini. Hang ise e, gene aynı şeyde örnek verirsem iki saniye normal Cue zamanı, üç saniye hang koyduğumuz zaman Cue zamanını bitiriyor. Sonra hang zamanını, yani beş saniye.
Yani toplamda beş saniye oluyor.
Toplamda beş saniye bizi ulaştırıyor. Bunun da uygulamasını yapalım hemen. <clears throat> Şimdi Q dörde gidelim. Go to Q dört, Enter. Bak, şu üç tane,
Yani Q beş, altı, yedi biz otomatik Cue basmadan playback listesindeki Go'ya kendisi eğer bu follow hang'lerle otomatik mi oluşturacağını söylüyorsun.
evet. Aynen öyle. Şimdi Q dördüme geldim. İçerisindeyim burada.
Hı hı.
Burada soft key tuşlarımdan da basabilirim. Q dört dediğim zaman bakın follow hang soft key iki. İstersen burada C I A'de de follow hang tuşum var. Buradan soft key tuşundan bastığım zaman iki numaralı soft key'e follow çıktı burada. Buradan sonra artık e, kaç saniye istediğimizi yazmamız gerekiyor. E, buna da bir üç saniye zaman verelim. Bakın burada F üç olarak follow bölümüne geldi. Yani üç saniyelik bir e, follow koymuş olduk bu Cue'nun içerisine.
Hı hı.
E, şöyle görelim bunu ne olduğunu uygulamalı ötekilerine geçmeden önce. Bastım. iki saniye saydı. bir saniyede follow sayıp diğer Cue'ya geçti. beşinci Cue'muza da aynı şekilde bir follow örneği verelim. Ee, Q beş soft key'den follow delay. Follow'una delay veriyorum şu an. beş diyorum. Enter diyorum.
<laughs> Öyle bir şey yok.
E var oğlum işte follow.
Dur dur.
E, shift delay'miş ya. Tamam tamam.
Keselim mi? Alalım mı baştan?
Ups. Onda desem ne olur? Dur bakayım. Şu.
Tamam, al, al oraya geri.
Aldım işte.
Tamam. üç, devam edelim burada.
Ben buradan bağlarım.
Tamam.
Tekrar
üç, iki, bir.
kayıt.
Kayıt.
Beşinci Cue'muza da follow vereyim. Q beş follow. Bunu da farklı bir şekilde göstereyim size. Normal follow basmak yerine shift delay'e bastığım zaman follow ibaresini görebilirim. Bu da onun kısa yolu shift delay.
Hı hı.
E, tekrar burada e, bir numara gireceğim. Buna da beş saniye deyip oluşturuyorum. İki farklı şekilde göstermiş oldum. E, altıncı Cue'ma da hang koymak istiyorum.
Q altı Shift Delay Delay iki kere bastığım zaman hang geliyor.
Hı hı.
Burada da benden hang zamanını istiyor. Ona da üç saniye verip Enter'a basıyorum. Ne yaptığımızı görelim. Şimdi dikkat ederseniz buradaki e, zamanlara göz önünde bulundurursak playliyorum. Follow ile beraber yürürken zamanlar hang'e geldiği zaman önce iki saniye yürütüyor. Sonra üç saniyelik hang zamanını yürütüyor. Tekrar alalım. İyice anlaşılabilir olması açısından.
Toplamında şöyle diyebilir miyiz Murat? Yani play tuşuna basmadan üç tane otomatik cue aslında playback listesinde hareketlendirdik.
Evet, evet. Follow'la e, bunu sağlayabiliyoruz. Follow ve hang özellikleriyle. Sadece follow ile hang'in arasındaki farkı bilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Dikkat ederseniz follow'lar saniye ile beraber yürürken hang bekliyor. Saniye bittikten sonra devreye giriyor. Aradaki ikisinin farkı bu aslına bakarsanız.
Sıralı bir şekilde geçtiğini gördüm Murat. Yani bunlar cue'ları e, farklı numaralar kullanarak atlayabilme opsiyonu var mı?
Ee, var. Onun içinde link özelliği var. Mesela arada kullanmak istemediğimiz cue'lar olur veya bir cue'dan e, başka bir cue'ya atlamak gerekir. Onun için link özelliğini kullanıyoruz. E, koymak istediğimiz cue'ya gidelim. Go to Cue on sekiz diyelim. E, mesela ben on sekizden biraz daha yukarıdan bir cue seçeyim. Go to Cue on beş. Mesela on beşinci cue'dan yirmi birinci cue'ya atlamak istiyorum.
Hı hı.
on beşinci cue'mun içerisindeyim.
Kes, kes, kes. Cue yazman lazım abi. Link gelsin diye Cue yazman lazım.
Cue niye gelmedi?
Tamam. Şimdi on beşinci cue'nun içerisinden devam et.
Heh.
üç, iki, bir kayıt.
on beşinci cue'mun içerisine giriyorum. Bakın burada C I A'de link tuşunu görebiliyorum. Burada Softgate tuşlarında da link tuşunu görebiliyorum.
Hı hı.
Bir kere bastığım zaman bana diyor ki hangi cue'ya gitmek istiyorsun gibi komut soruyor. Ben de diyorum ki yirmi birinci cue'ya gidelim. Enter'a bastığım anda buraya bir link koyuyor. Yani buradan yirmi birinci cue'ya zıplayacaksın.
Hı hı.
Atlayacaksın gibi. Geriye gelip görelim. on beşinci cue'mun içerisindeyim. Zamanım, saniyem bitti. Play'e bastığım anda yirmi birinci cue'ma gidiyorum. Link özelliği de bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz Murat. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanal